Selamlar. Bugün yine bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesini yanıtlayacağım. Tray işlemci nedir? Alınır mı? Diyelim ki bir sistem toplayacaksınız ve sistemde kullanmak istediğiniz işlemcinin fiyatı ile ilgili internet üzerinde araştırma yaptığınız zaman tray işlemci adı altında daha uygun fiyatlara aynı marka ve modelde işlemciler satıldığını görebilirsiniz. Uygun fiyatlı olduğu için tabii ki kafalarda soru işareti olabiliyor. Herhangi bir sıkıntısı var mı? Sorunu var mı? Şimdi gelin hep birlikte internetten almış olduğumuz tray işlemciye bir göz atalım. Tray olmayan normal işlemciyi aldığımız zaman markanın kutusuyla birlikte bizlere geliyor. Tabii ki kutu içerisinde etiketler, kullanım kılavuzu, kitapçığı gibi farklı dokümanlar da bulunuyor ve tabii ki en önemlisi stok fanla birlikte geliyor ve tabii ki işlemci kutu içerisinde bulunuyor. Tray işlemci demin saymış olduğum kutu ve kutu içerikleri, bunun dışında tabii ki stok fan dışında plastik bir kutuda muhafaza edilerek bizlere gönderiliyor. Garanti belgesi ise işlemci ile birlikte gönderiliyor. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için sayfamı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın.